Evet. Tezidü iffetün ila iffetike. Evlen, iffetine iffet katarsın. İnsan bir arz ettiğim gibi topraktan gelen tarafı var, arştan gelen ve nefahtu min ruhi, ruhumdan üfledim Adem'e. Bir ruh tarafı var. Ruh tarafı bizi Allah'a götürmek istiyor, arşa. Beden tarafı da hayvanlarda olan şeyler, lezzetlere bizi sevk ediyor. Evet, bu şeyleri İslam ki Allah'ın dinidir. Allah'ın dini de yarattığı insanın en güzel şekilde dünya ve ahirette mutlu olabilmesi için prensipler koymuş. İnsanların neslinin devamını istemiş. Kıyamete kadar şu iyi, şu kötü, şu haram, şu helal. Kime söyleyecek bunu? İnsana. İnsanın olmazsa bununla olur mu? Bu düzenin devamı lazım. Düzenin devamı için erkek kadın yaratmış. Erkek kadın birleşecek, çocuk dünyaya gelecek. Erkek kadın birleşmesi için sadece nikah akdini meşru kılmış. Zina kesinlikle yanaşmayın diyor. Çok kötüdür. İnnehu kâne fahişe. Ha, işte Peygamberimiz de bu hadisleri şimdi irat buyuruyor. Allah'ın evlenin emrini açıklıyor. Evlen diyor. İffetine iffet katarsın. Her insanda nefis var. Nefis hiç ölmez. Hiç ölmez. Ne olsan ölmez. Hoca, hacı ne olsan ölmez. Hep bunu bilerek ölçülü konuşacaksın, ölçülü adım atacaksın. Bunu bilerek hareketlerini ayarlayacaksın. Nefis ölmez arkadaş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şeytanı yalnız Müslüman olmuş. Yani o zarar veremiyor ona. Zaten korunmuş. Ama hocalara, vatandaşı iyi yola davet edenlere size bir şeytan geliyorsa yüz alayınla şeytan gidiyor ona ki onu sapıtırsa, yanlış yaptırırsa herkes sapıtacak. Yani bize çok çullanan şeytan çok. Ama hiç korkmaya gerek yok. Bismillahirrahmanirrahim dedin mi kuyruğunu kıstırdığı gibi kaçıyor o. Hiç korkmaya gerek yok. Ama bu kelimeyi unutmayacağız. Evet efendim. Şimdi herkeste nefis var. Bu nefsi Allah'ın emrettiği şekilde yanlış yolda değil, güzel yolda insan neslinin devamı için Allah halifelik, halife insanlar çoğalsın diye yaparsan iffetine iffet katarsın. Evlen, iffetine iffet katarsın. Zina insanı rezil eder. Fuhuş insanı mahveder. İnsanlığın elinden alır.
Evlenirsen bunlardan kurtulursun. İffetine iffet katarsın. Ve la tezevveç hamseten. Evet. 5 kişiyle evlenme. Çünkü insanda bir nefis tarafı var, bir ruh tarafı var dedik ya. Hayvanda nefis tarafı var. Akıl yok. Onun için hayvan nefsini tatmin için güçlü olan ötekini bir boynuz atıyor. Öteki zavallı aç kalsa bile kendi suyunu içiyor, yemeğini yiyor. Ama insanda akıl var. O aklıyla dolaplar çeviriyor. <laughs> O gücüyle başkasının hakkını yiyor. İnsan o aklıyla ne filmler çeviriyor. Ha işte bunları önleyebilmek için, iffetin iffet katmak için evlilikte de şunlara dikkat et. Allah'ın yarattığını Allah biliyor. Onun bildiği şeyi Resulullah bize haber veriyor. Ve la tezevvec hamse, 5 kadınla evlenme. Şehbere ve la lehbere ve la nehbere ve la haydere. Evet, ve la lefute. Bir şey anlamadınız değil mi? Evet. Sahabe-i kiram dedi. Kale ya Resulallah ma etrim mimma kulte şeyen. Söylediğin ne bir şey anlamadık. Ne söylüyorsun sen? Ne dedi? Şehbere, lehbere, nehbere, haydere, <laughs> lefut. Nedir ya Resulallah bunlar? Evet. Kale elestüm uruben. Siz Arap değil misiniz ya? Ben Arapça söylüyorum. Evet. Peygamberimiz ilkokula gitmedi. Liseye gitmedi, üniversiteye gitmedi. Ama Araplar, Arapçayı Arapların en üstün edebiyatını daha güzel biliyor. Hatta Kasvere, Kur'an-ı Kerim'de Kasvere geçiyor. İyi bilen müşrik dilcileri tamam da Muhammed demişler. Güzel konuşuyorsun da fakat Kasvere diye Arapçada bir kelime yok. Böyle otururlarken itiraz etmişler. Kasvere Arapça değil filan diye. Bir çölden Arap gelmiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona demiş, oraya otur. Hani yakınıma oturtturmamış. Ey kasratul Arap demiş. Ben demiş kavmin ulusuyum. Bana demiş niye uzağa oturtturdun? Bu Arap işte. Halis Arapça bilen katıksız Arap bu. Kasvereyi kullanınca tamam tamam <laughs> demişler. Sen bizim bilmediğimizi de biliyorsun. Allah bildiriyor tabii. Şimdi de birçok adam Kur'an-ı Kerim'deki Peygamberimiz bilmesi mümkün değil. Allah'tan olduğu belli. Ondan dolayı Müslüman oluyorlar. Hiç tahsil yokken evet bu sehbere, lehbere, nehbere böyle olur mu? Anlamadık diyorlar. Siz Arap değil misiniz ya? Şehbere fattavile el mehzule.
Evet, kızları seçerken, evlenecek kadını seçerken uzun boylu, zayıf kadınla evlenmeyin. Nefsiniz tatmin olmaz, elin karılarına bakarsınız. Uzun boylu, zayıf. Kuru deri, bir deri, bir kemik. Uzun boylu. Ve emmel lehbere <laughs> fezzerkâ'u elbeziye. Bir karış dili var. Böyle gök gözlü, çok kötü konuşan bir. Bu kadınlar da evlenmeyin. Yani kötülük istemese bile ağzından çıkanı kulağa duymadığı için senin onuruna dökülür. İkide bir kavga olur. Huzurlu olamazsınız. Bunlarla da evlenmeyin. Ve emmen nehbera fel kasira ezzemime. Çok kısa boylu olanlarla da evlenmeyin. Fettan olurlar. Durmadan seni şey derler, oynatırlar. Çok kısa olanlar da hoşa gitmeyecek kadar kısa olanlar kadınlarla da evlenmeyin. Öyle söylüyor güzel peygamber. Ve emmel haydere fel acuze el müdebbere. Kabre neredeyse bacağı sallanmış ihtiyar karılarla da evlenmeyin. Nefis var sizde. Elin karılarına bakmaya gidersiniz. Böyle hem çocuk doğurmaz o koca karı. Bununla da evlenmeyin. Ve emmel lefut feyyezatül veled min gayrik. <laughs> Evvelce birisinin evlenmiş karı. Ondan çocuğu var. Mümkünse diyor bundan da evlenmeyin. Çünkü karının kafasında eski kocası vardır. Çocuğuna bağlanır. Sen de onu şeyi yaparsın, problem yaparsın. <laughs> Yani Peygamberimiz dul karı almış. Kız olarak sadece Ayşe anamız almış. Hep de dul karı. Evet, o peygamber arkadaş bize tavsiye ediyor ki sen böyle yaparsın ama elin karısına kızına bakmaya gidersin. Bu bir tavsiyedir. İlle böyle evlen demiyor da bu bir tavsiyedir. Bizim zayıf kimseler olduğumuzu bilerekten, evet, bilerekten böyle söylüyor. Evet, şimdi bunları alırsan huzur bulamazsın. Ne olacak? Karı boşamaya gideceksin. Karı boşamak ise, evet öyle diyor güzel peygamberimiz, arş-ı alayı silkindirecek kadar veballi bir iştir. Onun için alırken dikkat et arkadaş. Alırken dikkat et. Ha öyle adam zaten öyle pek nefis mefis kalmamış. Parasıyla böyle ihtiyar hizmet etsin, çay çorba elbise yapsın diye eyvallah, ona bir şey demiyoruz. Ama genel olarak Nefsin beğenmediği, fiziki olarak seni tatmin etmeyecek, onlardan uzak dur diyor. Bazı şeyler sofuluğu bozar diyorsun sizi ya. Genelde böyle söylüyor. Dikkat et buna. Öyle diyor bak. Tezevvecu ve la tutalliku. Fe innallâhe la yuhibbu zevvâkîne ve la zevvâkât. Evlenin, boşanmayın. Allah sık sık boşananı kesinlikle sevmez. Boşanmak iyi bir şey değil. Ona göre işte bunlar söylüyor bak. Hoşuna gidecek şeyleri. Evet. Bu hadisten sonra başka hadisler de var. Onları Zeyd ibn Harise radıyallahu anh'tan bu nakledilmiş. Evet.